Selam dostlar, yeni bir para kazanma videosuna daha hoş geldiniz. Dostlarım, bugün sizlere Hashcash uygulamasından bahsedeceğim. Dostlarım, yatırdığınızın 5-6 kat daha fazlasını kazanmanızı sağlayan bu siteyi sizlere tanıtacağım dostlarım. Benim verdiğim linkle girdiğinizden emin olun. Dostlarım, kayıt sayfası bu şekilde. Açıklamada verdiğim linkten buraya giriyorsunuz. Numaranızı ve iki tane şifrenizi yazarak ardından da sign up diyerek kaydolabiliyorsunuz dostlarım. Kodun 86033705 olduğundan emin olun. Ardından dostlarım, giriş yapmanızın ardından sizi böyle bir site atacak. Şu hacker tarzı şey sizi korkutmasın kesinlikle. Zaten birazdan mantığı size anlatacağım. Dostlarım, öncelikle üst kısımdan dili ayarlayabiliyorsunuz. Lakin Türkçe bulunmuyor, bunu da söyleyeyim. Ardından bildirimler kısmı var dostlarım. Burayı geçiyorum, aslında burada da çok önemli bir şey yok. Bunun dışında dostlarım, burada 7/24 iletişime geçebileceğiniz müşteri hizmetleri bulunmakta. Onu da tabii ki de sizlere öneriyorum bir sıkıntı olursa. Dostlarım, burada her şey İngilizce yazıyor. İster buna translate şeklinde çevirebilirsiniz. İsterseniz de ben size kısaca açıklayayım. Zaten en altta gördüğünüz gibi burada işte Binance, Genesis Mining gibi farklı farklı borsalar bulunmakta. Bunların hangisini kullandığınız size kalmış. Dostlarım, burada diyor kısacası işte hash guessing is night type guessing smart contract. Diyor ki dostlarım, işte TRX'in genel güvenlik kontratı gibi düşünebilirsiniz aslında. Çok da çeviremiyorum şu an ama. Dostlarım, kısacası burada yatırdığınız Tron'un yani TRX'in 5-6 katını bahis şeklinde kazanabiliyorsunuz. Buradan işte gördüğünüz gibi harfleri vermiş. Birazdan da anlatacağım. Çok fazla da buraya kurcalamaya gerek yok dostlarım. İsterseniz siz tabii ki de çevirip bakabilirsiniz. Lottery kısmına geldiğimizde dostlarım, bu şekilde bir alan karşılıyor bize. Dostlarım, bu alanda gördüğünüz gibi burada number 5, number 4, number 3, 2, 1 şeklinde sıralanmakta. Ve high, low, odd, even gibi yerler bulunmakta. Bunları isterseniz değiştirebiliyorsunuz ve 0, 1, 3, 4 gibi şeyler bulunmakta. Aşağıda aynı şekilde para bahsi yazmakta ve gördüğünüz gibi burada bir önceki ellerde gelen bahis tutarları, Allbets'ten tüm oynanış şeylerini gördüğünüz gibi win lose lose şeklinde görebiliyorsunuz ve MyBet'ten de dostlarım benim kazandığım ödülleri görebiliyorsunuz. Yani sizin de kazandığınız aynı şekilde o şekilde düşünebilirsiniz. Burada payout on win kazandığımız TRX'ler, total TRX'imiz gözükmekte. Tabii ki de bizde 0 var dostlarım. Peki dostlarım, bunları nasıl oynayacağız? İsterseniz eğer şansınıza güveniyorsanız burada gördüğünüz gibi 1, 2, 4, 5, 1, 2, 4, 5 şeklinde sayılardan kaçıncısını seçersiniz? Mesela ben 1'i seçtim ve dedim ki dostlarım, tabii şu an seçemiyoruz çünkü yukarıda saniye doluyor, saniyenin bitmesi lazım. Ben yine de anlatıyorum sizlere. 1 seçtiniz ve dediniz ki 1'e 8 gelecek. 8'e tıklıyorsunuz dostlarım, bahsinizi koyup buraya isterseniz hani 1000 TRX yatırdıysanız 1000 yazın, 10.000 ise 10.000 yazın, size kalmış. Ve diyorsunuz ki hani 2x'e katladığında ben kazanmak istiyorum, max olduğunda ben kazanmak istiyorum gibisinden seçebiliyorsunuz. Veyahut da yarısı geldiğinde benim oyunum bitsin diyorsanız buradan aynı şekilde bet'e basıyorsunuz ve oyununuz başlıyor.
Tabi dostlarım, bunları kazanmak büyük miktarlarda paralar olduğu için de bayağı bir risk. Bunu nasıl yapacaksınız? Aşağıda hashguess yazıyor dostlarım. Buraya geliyorsunuz ve dostlarım gördüğünüz gibi burada trend, game rule gibi bir şeyler bir şeyler yazıyor. Buradan aşağı inip dostlarım random dediğiniz anda sizlere kazanma oranı en yüksek sayıları ve harfleri veriyor. Gördüğünüz gibi win rate %50 diyor. 8, 5, 9, E2 gibi farklı farklı sayılar bulunmakta. Aslında burada farklı bir şey de yapmaya gerek yok. Lottery kısmına tekrar dönüyoruz dostlarım. Ve gördüğünüz gibi burada daha demin çıkan 8 sayısını görebiliyorsunuz. Yani dostlarım buradan şunu anlıyoruz. Buraya tıkladığımızda çıkan sayıların kazanma oranları çok yüksek. Yani döndüğümüzde tekrardan gelecek sayı, örneğin bakalım gördünüz mü 7 geldi ve bize burada da 7 çıkmıştı. Bu şekilde dostlarım buraya girip tahminde bulunup tekrardan gelip de buraya girdiğinizde ve şansınıza da dostlarım kesinlikle %100 bir kesinlik yok. Lakin şansınıza tuttuğunuzda ister max ister 2 katı ister de %50'sini kazandığınız anda çekilebiliyor ve 5-6 katı 1 saniye, 10 saniye veyahut da 30 saniye içinde katlayabiliyorsunuz. Bu şekilde oyunu oynuyorsunuz dostlarım. Mine kısmına geldiğimizde çok basit bir arayüz olduğunu görebiliyorsunuz zaten. Team kısmından dostlarım ben sizleri burada görebiliyorum. Aynı zamanda siz de davet ettiğiniz kişileri burada görebilirsiniz. Order kısmından dostlarım yaptığınız işlemleri görebiliyor. Withdrawal kısmından dostlarım eğer kazandığınız bir para varsa Promotion Account veyahut da temel hesabınızdan çekim yapabiliyorsunuz. Buraya bütçe yazıyorsunuz. Mesela 1000 TRX çekmek istiyorsunuz. TRX adresi olduğunuzdan emin olun ve güvenlik pasaportunuzu yazarak dostlarım password'unuzu çekim yapıyorsunuz. Share kısmından yine dostlarım aynı şekilde komisyon alacağınız için arkadaşlarınızı veya ailenizle paylaşmayı unutmayın. Copy link diyerek onlarla paylaşabilir. Onları takımınızda görüp aynı zamanda da paralarından komisyon kazanabilirsiniz. Notification'ı çok önemsemeye gerek yok. Lakin dostlarım app kısmından tıkladığınız anda sizlere uygulamanın app'ini yani mobil uygulamasını indirme kısmına yollayacak. İndirip telefonunuzdan da kullanabilirsiniz. Benim gibi web sitesine de girmeye gerek kalmaz dostlarım. Bu şekilde uygulamayı kullanabiliyor ve paranızı katlayabiliyorsunuz dostlarım. Dediğim gibi yine de her videoda da söylediğim gibi bunlar bir yatırım tavsiyesi değildir dostlarım. Araştırıp bakmanızı ve kendi düşüncelerinize göre oynamanızı öneririm. Bir sonraki para kazanma, bir sonraki para katlama, bir sonraki mining sitelerinde görüşmek üzere dostlarım. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.